Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ee, devam ediyoruz bu oyuna. Sesini kapatayım. Şey arkadaşlar, ee, geçen videodan bu yana ben biraz oynadım. Böyle para falan kastım. Alttakileri de biraz birleştirdim. Şimdi birleştirmeye devam edeyim. Şunu da şununla. Şöyle şöyle bir tane daha semender yolladım. Bir semender bir kertenkele oldu. Şunlardan bir sürü koyabilirim. Çünkü şu anda para bol bende. Şöyle şöyle. Tamam. Bir semender daha yaptık. Ve maymuna geçtik bu bölümde. Tamam. Şundan biraz yapalım. Hayır teşekkürler. Tamam şöyle yapalım. Bir tane daha şundan şöyle kabuklu şey falan filan. He. on üç K'ya şundan koyalım. Tamam. Geliştirmelere bakalım. Hı. Bakın mesela bundan bu çıkacak artık. Baloncuklardan o da çıkabiliyor, öbürü de çıkabiliyor. Bakalım ikincisi ne kadarmış onun? elli K. elli K kasayım hemen. Hop. Hemen kasılacak zaten bu elli K. Hobeley, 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 hobeley. Tamam. Amip çıkıyor. Amip. Bir tane daha şundan konduralım. Tamam. Artık full amip çıkıyor galiba. Şöyle şunlardan para kasıp altı büyüteceğiz. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli ya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Bir baskın yedim. Küfür edesim geliyor da neyse. Şunları falan birazcık geliştirdim bu arada arkadaşlar ben. Tamam şimdi böyle böyle devam edelim. Şunlardan biraz daha para kasayım. Bu arada herhalde burada da artık baloncuk gelecek ama dokuz dakikada on dakikada bir geliyor herhalde. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olacak, kusura bakmayın. Belki de hoşunuza gider. Ama çok da uzun olamayacak çünkü canlı dersim başlayacak birkaç dakika sonra.
Tamam, yukarıda üç ırk da var. Şöyle. Arkadaşlar bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz oyunları seviyorsanız. Heh. Bakın mesela onun süresini azalttım. Şimdi şuradan şöyle. Fen hocam buradan beni izliyorsa ona teşekkür ediyorum. <laughs> Arkadaşlar bu tam o. O yani. Tamam şöyle. Şöyle yapalım. Şimdi şuradan bir tane daha balık çıkar. Bir tane daha şundan. Bir tane de şu bakteriye biriktirmem lazım. Hadi hadi. Güveniyorum size. Para birikiyor, birikiyor, birikiyor. Hı, sonunda birikti. Aha. Şimdi bir tane daha bakteri lazım diyecektim. Bakteri çıktı. Tamam. Şimdi üst tarafta şunları şey yapalım. Bakalım harita için. Hmm. Uzay için daha dört kez gelişmemiz lazım. Yani bu arada arkadaşlar size bir şey göstereyim. Nereden gösteriliyordu o ya? Şimdi hatırlayamadım. Booster'dan mıydı? Yok. Heh. Şuradan. Bakın şimdi. Ben size sürekli sürekli diyorum yani. Bu oyunda çok çeşitlilik var. Bu oyunda çok çeşitlilik var. İşte onun nedenini göstereyim. Bakın şimdi şuraya. Bakın böyle gözüküyor ya. Bak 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 bak. Bak şimdi. Buradan üçe ayrılıyor. Sonra her birinden ikiye ayrılıyor. Sonra böyle böyle devam ediyor. İşte bu yüzden bu oyuna çok çeşitli diyorum. Şurada dursun bu da. Tamam, alt tarafta baloncuklardan çıkanları şey ettireyim. Tamam. Maymundan sonrakine geçebileceğiz artık. Ve mağara adamı. Şöyle birleştirelim. sekiz level olduk. Tamam.
Mağara adamdan bol bol para kasalım. Şimdi kaç kalmış? Mağara adamdan üç sonraki, yani galiba üçüncü boyuta geçmemizi istiyor. Yani burayı ben ikinci boyut, en baştaki birinci boyut diye isimlendiriyorum arkadaşlar. Hop. Hadi bak. Bir K bir K şöyle biriktirdim. Geliştirmelerde bir şey açıldı. Tamam, şansımızı arttıralım. Şansımız azaldı gibi geldi bana ama neyse. Hı, bir tane de şundan. Hop. Hop. Hop hop. Biraz daha para biriktirelim. Şöyle. Honya. Arkadaşlar oda baskını yediğim için bir süre müzik sesi gelmiş olabilir. Ee, belki de gelmemiştir. Ama bir süre sustum. Terlik sesleri gelmiş olabilir. Terlikli evin içinde birileri yürüdü. Ve sonra da ben o kişileri evden def ettim. <laughs> Yani odamdan def ettim. İyi ki. Yoksa dayanamayacaktım. Böyle canım sıkıldı falan. Şimdi şu baloncuğun süresini birazcık daha azalttım. Tamam. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Tamam, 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 tamam. Bir tane daha semender geldi. İkili ikili basalım şöyle. Bu oyun tamamen basmak üzerine kurulu gibi. Ben bu oyunu eskiden oynuyordum arkadaşlar. Bir yıldır oynamıyordum. O yüzden bazı canları hatırlamıyorum. Mesela buradan sonrasını hatırlamıyorum. Hatta iki yıldır bile oynamıyor olabilirim. Çünkü bir ara oynuyordum. Sonra hilesini indirdim. Yani hilesini indirince de çok kötü oldu hilesi arkadaşlar. Yani hilesi tamamen ge- gereksiz ya. Bu oyunu hileli oynamayın arkadaşlar. Size söylüyorum. Bu oyunu hileli oynarsanız canınız acayip sıkılır yani. Oyundan bir saatte bıkmak istiyor. Bık, bıkarsınız yani. Bir saat sürer bıkmanız yani. Tamam, şu baloncukları falan filan.
Tamam, şunun da bir dakikası kalmış. Zaten video da çok uzun olmasın. Şunun bir dakikası bitsin. Onun ne olduğunu anlayayım şunun. Ondan sonra videoyu bitireyim. Tamam, şimdi şuradan daha da azalttım. Aynen, buraya yaratık vermeye başladı. Tamam, o zaman şurada da biraz daha oynayıp bu videoyu da bitireyim. Bundan sonra arkadaşlar ben oyunda kendi kendime oynayacağım, gelişeceğim. Ee, bir dahaki videoda tamamen farklı görebilirsiniz hesabı. Mesela şey iki üç tane mağara adamı yapmış olabilirim. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.